Herkese merhaba arkadaşlar. Video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte restorancılık oynayacağız. Hadi başlayalım. Merhabalar. Ne istiyordunuz?
Merhaba hanımefendi.
Hamburger istiyor musunuz?
Benim canım hamburger, patates ve kola istedi.
Tamam.
Hazırlayabilir misiniz lütfen?
Tabii ki zaten başlamıştım. Domates. Hop. Tabağımıza koyalım. Hemen ısıtalım. Evet, şöyle açalım. Hmm. Oldu. Evet. Şimdi kolamızı alalım. Patates ve ketçap. Buyurun.
Teşekkürler. Borcum ne kadar acaba?
Hemen bakıyorum. Bir lira.
Buyurun.
Teşekkürler. Evet.
Merhabalar hanımefendi.
Merhabalar.
Yiyecek ne vardı acaba dükkanınızda?
Pizza var, çorba var, meyve var, tatlılar var, köfteler, tavuklar var, hamburgerler, bal ve kola var.
Hmm, ben o zaman bir dilim pizza ve yanına kola rica edebilir miyim acaba?
Tamam. Durun ben şunları alayım, hemen getiriyorum.
Teşekkürler.
Şimdi kapağını kapatayım da dökülmesin bari. Evet. Şimdi pizzamızı alalım şuradan şöyle. Oo, bu sığmıyor. Neyse ben de böyle yaparım. Çıt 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 çıt. Cim oldu. Ocağımızı da kapatalım. Evet, tabağımız yanında. Bıçağımızı alalım. Şöyle keselim. Kaç dilim istemiştiniz?
Bir dilim yeterli.
Tamam. Koyalım. Bir de kola. Şurada yeni kola vardı. Onu alayım.
Buyurun.
Ne kadar hesap acaba?
Bakıyorum. beş yüz lira.
Buyurun. Teşekkürler. Eline sağlık hanımefendi.
Afiyet olsun.
İyi günler.
İyi günler. Merhabalar, ne istemiştiniz?
Ah, merhabalar kızım. Benim canım bal istiyor. Var mı sizde bal acaba?
Var, başka ne istemiştiniz?
Hmm, yanına da biraz meyve iyi gider.
Tamam, bir sürü meyvemiz var. Üzüm var. Mısır var. Muz var.
Ben bal ve muz alayım.
Tamam. Hemen bir dilim alacağınıza eminim. Şöyle keselim. Koparayım. Yerine koyalım. Evet, tabağımıza koyalım. Şimdi şu kabımıza da bal koyalım. Şey, ısıtmamı ister misiniz?
Gerek yok.
Şuradan balımızı alalım, kapağını açalım. Kaşığımızla alalım. Hop. Evet. Evet. Yiyebilirsiniz. Buyurun.
Teşekkürler. Hesap ne kadar acaba?
Hemen bakıyorum. yedi lira.
Buyurun.
Teşekkürler. Yine bekleriz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Yine bekleriz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.